Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ın selamı, rahmeti, avni, inayeti, huzur ve saadeti üzerinize, üzerimize olsun değerli kardeşlerim. Rabbul Alemin Allah Azze ve Celle'ye hamd ediyoruz. Ruhları iade edilenler arasına bugün de bizi dahil eyledi. Uzuv organlarını bahşedip kullanın dedikleri arasına bizleri dahil eyledi. Gaflet yorganından kaldırıp rahmet secdesi olan sabah namazını kıldırarak rahmete daldırdı. Melekleri şehadet ettirdi. Bizi hıfz-ı emanını aldı. Mahşerin nurunu inşallah ikram eyledi. Kalbimizdeki hastalıkları tedavi ederek inşallah dünya ve dünyalıkların en değerlisi olan sabah namazı ile bizi müşerreflendirdi. Allah'a hamdolsun. Tebarüken bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif okuyarak kainatın efendisi gönüller sultanı Nur Muhammed Aleyhisselatu vesselam'in İlahi ya Rabbi ruhu paki hallerine, ehl-i beytin al ve ashabına, Seyyid-i Şüheda Hazreti Hamza şehitlerimizin ruhuna, beldemizde dünyamıza meftun olan ehli tevhidi ruhlarına. Sallu ala Resulina Muhammed, sallu ala şefi'an zünubina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Değerli kardeşlerim, Fatır Suresi ayet 1. Rabbimiz hamd gökleri ve yeri yaratan, melekleri ikişer, üçer, dörder kanatlı elçiler yapan Allah'a mahsustur. Rabbimin hitabı ne kadar etkileyici, insan üzerinde ne kadar etki yapıyor. Evet, hamd yani teşekkür kimedir? Allah'adır. O Allah ki gökleri ve yerleri yaratan, arkadan melekleri yaratan. Evet, o yaratmakla dilediğini artırır. Şüphesiz Allah'ın gücü her şeye hakkıyla yeterlidir. Halik Allah'tır. Yaratıcı Allah'tır. Efendim işte bir anne baba evlilik yapıyorlar. Meydana gelen hamilelik işte benim çocuğum, benim çocuğum, eyvallah. Seni yaratan da Rabbin, evet senin benim neslimi de yaratan da Rabbimiz Allah Azze ve Celle yaratıyor. Yaratma sıfatı o. Biz Sünnetullah'tır. Bakın burada sünnetullah, bir erkek bir bayan beraber olup sonunda hamile kalması sünnetullah'tır. O uzuvları yaratan da Allah'tır. Hücreleri yaratan Allah'tır. O insan vücuduna, o suyun içine bir hücre molekülünü koyan Allah'tır. Evet, bir beraberlikte eğer meydana gelse 3,5-4 milyar, milyon, milyon hücre var içerisinde. Haliyle yaratan o. Burada melekler Allah'ın, evet melekler Allah Azze ve Celle'nin yarattığı, iradesi olmayan nurani bir yaratık. İrade yok bir, yeme içme yok iki. Değerli kardeşlerim, haseten meleklerin evlenmesi, ölmesi, dirilmesi yok. Allah yaratmış, ne kadar kalacak, ne kadar sayıda Rabbimiz biliyor. Yerleri semadır. Görev için dünya küresine gelirler, kalırlar, tekrar giderler. Ama onların yeri semadır. Ruhlar alemi semada yaratıldıktan sonra oraya kondu. Hamileliğin 120. gününde melek getiriyor. O et parçasının içine ruhu koyuyor. Diğer Azrail isimli melek ise o ruhu alıp Rabbimize götürüyor. Bir Cebrail aleyhisselam Efendimiz aleyhisselatu vesselam ve peygamberlere vahiy getiren melek. Evet, sur üfürecek bir meleğe de bu görev verdi Rabbimiz Allah Azze ve Celle. Haydi bakalım sen de bu suru üfür diyecek, dünyayı bitirecek, her şey yok olacak. Tekrar dirilişte bir sur diye tarif edilen bir cihazla üflenecek. Değerli kardeşlerim, sistem böyle devam ediyor. Rabbul Alemin Allah Azze ve Celle'nin kainat, tabiat olayları ile ilgili de Mikail Aleyhisselam görevlendirilmiş. Hafaza melekleri, yanımızda sürekli yazan kiramen katibin melekleri, münkir nekir melekleri olmak üzere. Meleğin sayısını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Hepsi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tarifinde de var. Hepsi iman ehli. Bunlar Allah'ın emirlerini yerine getir. Allah'a hamd ile ve emirlerini yerine getirmekle görevli. Allah'ın ihtiyacı var? Hayır, hiçbir yaratığına ihtiyacı yok. Ama görevi onlara yaptırıyor. Evet, meleklerin sayısıyla ilgili Rahmet Peygamberi aleyhissalatu vesselam Beyt-i Mamur denilen 7. kat semada bir Yerde meleklerin tavaf alanı vardır. Adem babamız insanlığın ilk göreni orayı. Orada melekler giriyor, tavaf ediyorlar. Ne kadar sürüyorsa tavaf bitiyor, o melekler çıkıyor, diğer grup melek giriyor. Bu şekilde tavaf devam ediyor. Diyor ki Rahmet Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, birinci grup melek tavaf yapıp çıkıp ikinci grup girer devam eder. Birinci gruba sıra ikinci kez tavaf etme imkanı gelmeden dünya hayatı biter. Yani burada meleğin kesratının çokluğunu bize Efendimiz tarif ediyor. Beyt-i Mamur Kabe'nin iz düşümü. Yani Kabe'ye eğer oradan bir cisim gelse, bir füze gönderseniz Kabe ile orası birbirinin paraleli, değeri, yukarıdan aşağı iz düşümü. Değerli kardeşlerim, meleklerin durumu bu. Şimdi bizi vesvese veren nedir? Şeytandır. Nefsimizdir. Yani nefsimize vesvese veren şeytandır ve onun vesvesesiyle biz hareket ediyoruz. Bir de ruhumuz var. Ruhumuza etki eden nedir? Melektir. Bakın bizim ruhumuza etki eden, rahmet vesilesi olan bir de melek var. Aynı zamanda bize dua eden melekler var. Bir mümine dua ettiğimiz zaman bize amin deyip dua eden melekler var. Bir camiye girdiğimiz zaman bize orada gelip dua istiğfar eden melekler var. Yani Allah Azze ve Celle bize melekleriyle kuvvet ve kudretini, rahmetini, ikramını, lütfu, keremini devam ettiriyor. Bunun için burada ayrıca bu olayı da bilmemizde inşallah fayda var. Ebu Zer, Allah ondan razı olsun, rivayette Allah Resulü, ben sizin görmediklerinizi görür, işitmediklerinizi de duyarım. Gök sarsıldı, nasıl sarsılmasın ki semada bir meleğin Allah için secde kapandığı dört parmaklık bir yer dahi yoktu. Yani bütün semada meleklerin oradaki Allah Azze ve Celle ibadetleriyle birlikte bir meleğin demek ki secdeye kapanamadığı bir yer yoktu. Dört parmak, şöyle dört tane parmağı yan yana koyun her yere. Yani kesrat burada meleğin çokluğundan bahsediliyor. İşte değerli kardeşlerim, cin Taifesi dünya küresinde yaratılmış. Ateşten iradesi var. Doğması, büyümesi, Müslümanı, gavuru, erkeği, dişisi, yemesi, içmesi, gafleti var. Meleğin ise Rabbim bir defa yaratmış, sayısını biz bilmiyoruz. Onlar hepsi iman ehli, Allah'ın zikriyle, hamdiyle meşgul ve görevlerini yerine getiriyor. Dünya bittiği zaman onlar da bitecek. Bir de insanoğlu. Bir ruh yönü var, bir fizik yönü var. Bunun için ruhlar alemi, dünya alemi, berzah alemi ve ahiret alemi. İnsanoğluna da dört tane alem vermiş Mevlamız. Rabbimiz Allah Azze ve Celle ruhumuzla melekût alemi halindeyiz ruhumuzla. Evet, cesedimizle dünyadayız, imtihanız. Bülûğ çağından ölünceye kadar bir imtihan ilahi üzereyiz. Rabbim inşallah hayırla kapatmayı, nimetlerine ulaşmayı ve inşallah imanı kurtarıp cennet ve cemale yürümeyi Rabbim hepimize nasip eylesin. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azabennar. Subhaneke Allahümme bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyh. Bismillahi tevekkeltu alallah la havle ve la kuvvete illa billah. Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semâ ve huve semi'ul alim. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Hasbunallahu la ilahe illa huve aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Allahümme ekfini bi celalik an haramik ve bi taatik an muhafızatik ve fadlik an men sivek. Allahümme asli ümmeti Muhammed. Allahümme erham ümmete Muhammed rahmeten amme. Allahümme salli seyyidina Muhammedin tıbbil kulubi devahiye ve afiyetin ebdani ve şifayı ve nuril ebsari ve ziyah ve alihi ve sahbihi ve sellem. İlahi ya Rabbi bizleri affeyle, bizlere rahmetinle muamele eyle. Ya Rabbi bizleri hıfz-ı emanını aldıklarına dahil eyle. İlahi ya Rabbi borcu olan kardeşlerimize edayı, derdi olan kardeşlerimize devayı, hassası olan kardeşlerimize şifayı sen ikram eyle. Rahmetinle nefsimizi ve neslimizi ıslah ederek geçmişlerimize rahmet, geleceğimizde Kur'an ve sünnet üzere, hayır üzere devam edebilmeyi nasip eyle. Ya Rabbi yavrularımızı, okuyan yavrularımızı zihinlerini açık, başarılı olmalarını, vatana, millete, dinine, nefsine, nesline hayırlı nesil, ilahi ana, baba, öğretmen hocalarına da ya Rabbi onları hayırlı nesil olarak yetiştirmelerini sen nasip eyle. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, haseden, hidayetten yoksun olan kardeşlerimize ya Hadi, ya Hadi, ya Hadi sıfatınla ya Rabbi hidayetler nasip eyle. Bizlere de hayırlı hizmetler lütfeyle. Ya Rabbi dinini tebliğ eden, tebşir eden, emri bil maruf ve nehyanil münker görev yapan halka da bizleri de dahil eyle, daim eyle.
Ya Rabbi, gönüllerimizden geçirdiğimiz hayır muratlarımızı kabul eyle. Rızıklarımız helalından bol bereket, vücutlarımız sıhhat, afiyet, hanelerimize huzur ve saadet ikram eyle. Çalışan kardeşlerimiz verimli, başarılı, helalından bol bereketli rızıkla erbab-ı ticaretin ticaretlerini Ya Rabbi ticareten tabur sırrı ile yürütebilmeleri min fazlından ikramat nasip olmalı nail eyle. Bu vatana, bu millete, bu dine hizmet edenler hizmetlerini kabul ve devamını, bu vatana, bu millete, bu din, alem İslam'a hıyanet içinde olanların plan ve projelerini başlarına makus eyle. Bundan sonraki ömrümüzü bundan önceki ömrümüzden hayırlı, bereketli eyle. Efendimiz Peygamberimizin, Ehl-i Beyt'in, Seyyid-i Şüheda, Hazreti Hamza şehitlerimizin ruhuna, beldemize, dünyamıza, metun ehli tevhidin ruhlarına, Kabe'nin banisi İbrahim Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam'ın ruhlarına, Silsile-i Ali'de isimleri için kibar evlanın, ustazlarımız, hocalarımızın İslam'ı, Kur'an'a hizmet eden ruhlarına, hayatın ruhaniyetlerine, İlahi Ya Rabbi, Hazurun ahireti tevdi edilmiş başta ana baba olmak üzere bütün geçmişlerimiz sevdiklerin ruhlarına, affı mağfiretlerine, huzur ve saadetlerine, Ya Rabbi ayet olanlarımızın, Ya Rabbi rızıkta bereket, ömürde ziyadelik, hanede huzur ve saadet, ahir ve akıbette Ya Rabbi Efendimizin cemalini seyrede seyrede, ağzından Ya Rabbi ilahi kelam Kur'an'ı dinleye dinleye, kelime-i şehadet ve tevhidi Efendimizle beraber söyleye söyleye Ya Rabbi ruhu teslim edebilmeyi, Refik-i Ala'ya Ya Rabbi çıkarken Efendimizle beraber olabilmeyi bizlere de nasip eyle Ya Rabbi, rızan için. El Fatiha ma'as salavat. Allah'a emanet olun. Gününüz hayırlı mübarek olsun değerli kardeşlerim.